Geçen yolda yürüyorum, adamın biri önüme kırdı arabayı. Sonra arabada camını açtı arabanın, dedi ki bana benim önüme kırdın. Dedim ki hayır, sen benim önüme kırdın. Ben duruyorum. Dedi yok sen benim önüme. Dedim ki ben senin önüne kırmış olamam. Ben duruyorum. Fiziksel açıdan bu imkansız. F eşittir M çarpı A ise 2 çarpı 2 4 ise bu imkansız dedim. Dedi ki 2 çarpı 2 5 olabilir. Dedim siktir git, öyle bir şey imkansız. Niye imkansız? Çünkü 2 çarpı 2 4 olarak tanımlanmıştır zaten matematikten. Sen şu anda safsata yapıyorsun. Sen şu anda demagoji yapıyorsun. Sen şu anda onkoloji yapıyorsun. Sen şu anda kriptoloji yapıyorsun. Bunlar saçmalık. Bunlar üzerinde herhangi bir taban elde etmedik. Şimdi tartışmalarda bir taban elde etmediğimiz sürece hiçbir yere varamayız. Dedim. Dedi ki senin ananı sik. Dedim bir saniye, oradan oraya geçemezsin. Önce mantıksal açıdan bir temel yapman lazım. Benim annemi tanımıyorsun bile. Ne demek? Sonra arabadan indi. Dedi ki ne desin? Götümden uyduruyorum şu anda. <laughs> Ne desin? Dedi ki haklısın. Haklısın dedim. Dedim bir saniye. Şimdi sen bana öyle hemen haklısın diyemem. Anama söyleyince sonra haklısın. Böyle bir şey olmaz. Bunun şey yapacağız. Mahkemeye gidecek bu olay. Böyle bir şey olmaz. Sen benim önce anama söyleyip sonra haklısın diyemezsin bana. Çünkü sen deli misin dedim. Dedi ki ben deliyim. Dedim sen bir kere deliysen nasıl ehliyet alıyorsun? Bu ülke nasıl bir ülke ki delilere ehliyet veriyor? Dedi ki haklısın. Dedim tamam şimdi haklı. Şimdi deli tarafından haklı görülmek iyi bir şey değil dedim. O yüzden beni haklı görmeni istemiyorum. Beni haksız görmeni istiyorum. Dedi ki haklısın. Dedim senin bir saniye paradoksa soktun bizi. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.